Ne okuyorsun bakalım? Meslekler hakkında bir kitap okuyorum. Hadi oyun oynayalım ve hangisinin eğlenceli olduğunu bulalım. Evet. Hangi mesleği seçtin bir hayalet mi? Hayır, ben Doktor Sara'yım. Aa, bacağım. Doktor. Aa, çok ciddi gibi görünüyor. Buraya otur lütfen. Hemşire, çekiç lütfen. Hı? Nina, diğer bacağın değil miydi? Haklısın, unutmuşum. <laughs> Çok daha iyi. Teşekkür ederim doktor. Hadi başka bir mesleği oynayalım. Da di da di da di da di. İtfaiyeci Sara ve Nina şimdi seni kurtaracak küçük kız. Çu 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 çu. Ha? Oo. <laughs> Oyuncak ayıcık, biz şimdi veterineriz ve seni hemen iyileştireceğiz. Neyin var ayıcık? Bence kesin üşütmüşsün. Onu tedavi etmeliyiz. Ateşi çok yüksek. İyileşmesi için şuruptan kaç kaşık vermeliyiz? 2. Al bakalım ayıcık. Bak, şimdiden iyileşti. Çok daha iyi. Yaşasın! Gerçek veterinerler doğuştan mı veteriner olurlar acaba? Hayır, bence birileri öğretiyordur. Onlara kimin öğrettiğini bulmalıyız. İşte burada.
Kuzucuklarım, burada ne yapıyorsunuz bakayım?
Öğretmencilik oynuyoruz. Herkes öğreten kişiler onlar. Veterinerlere, doktorlara, itfaiyecilere. Biz her şeyi öğretmenlerden öğreniriz.
Affedersiniz öğretmenim, bir sürü sorun var.
Ha?
<laughs> Mamma mia! Ben ve büyükanneciğim onu öyle çok özledim ki. Ah, keşke geçmişe dönüp onunla İtalya'da olabilseydim. Ah.
İtalya'da olmak mı? Ah, ha? Ha? Ah! Büyük anne İtalya'ya dönüyor. O İtalya'ya dönüyor. İtalya'ya. İtalya'ya mı dönüyor? Evet, hem de yarın İtalya'daki pizzayı özlediğini söyledi. Bizimle kalması için onu ikna etsek? Harika fikir. Peki ya nasıl? Pizza. İşte bu. Hadi ona en sevdiği pizzayı yapalım. Şimdi pizzayı yapacağız. Büyük annenin tarif kitabına bakalım. Nasıl okunacağını biliyor musun? Hayır. Peki ya sen? Hayır. Hadi resimlere bakalım. Burada hepsi var. Önce hangisini ekleyelim? Sütü mü yoksa unu mu? İkisini de aynı anda eklemeliyiz. 3 dediğimde dökelim. 1, 2, 3. <laughs> Bu hiç de pizzaya benzemiyor. Aa, neyin eksik olduğunu biliyorum. Domates. Peki ya şimdi bir pizzaya benziyor mu? Bir düzeltme yapayım. Daha fazla domates koymalıyız. Ben yapacağım. Sen yapamazsın. Domatesi bana ver.
Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Aa!
Şimdi büyük anne kesin İtalya'ya gidecek.
Siz neden bahsediyorsunuz böyle?
Biz senin yakında İtalya'ya döneceğini öğrendik.
İtalya mı? Oo, biraz çocukluğumu özlemiştim de. Ama bu çok uzun zaman önceydi çocuklar. Hiçbir yere gitmiyorum. Hadi şimdi pizzayı düzeltelim. Ama önce pizza şarkısı.
Vay canına! Çok lezzetli görünüyor. Hadi yiyelim.
Biraz bekleyin.
Bir anı olarak saklamak için tıpkı senin büyük annenle yaptığın gibi, değil mi?
Bu çok doğru Sara. Hadi pizza deyin.
Pizza!
Pizza.
Dışarıda oyun oynamak istiyorum. Ha? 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 Bu küçük kırmızı benek de ne?
Mamma mia!
Büyük anne bak! Kırmızı bibere dönüştüm.
Kuzucuğum, sen su çiçeği olmuşsun.
Ne olmuşum?
Su çiçeği olmuşsun. Merak etme, seni iyileştireceğiz.
Sevimli görünüyorsun.
Kırmızı benekler.
Aa, burası birazcık kaşınıyor. Ah, ah. Aa, aa, ah, şimdi hepimiz olduk. Aa.
Mamma mia! Şimdi üçünüzü de iyileştirmemiz gerek. Kuzucuklarım, şunu sakın unutmayın ki su çiçeğini kaşımamalısınız.
Aa. Hmm. Kaşımayacağım büyük anne.
Şimdi hepinizin dinlenmesi gerek.
Dışarıda top Dinlenebilir miyim acaba? Birazdan döneceğim. <laughs> Ha? Yeni bir benek daha.
Atıştırmalık getirdim. Kuzucuklarım. Sara nerede? Oo Sara. Biraz ateşin var.
Dışarıda oynamak istemiştim ama hiç iyi gelmedi büyük anne. Daha fazla kaşınıyor, üzgünüm.
Hiç sorun değil. Artık öğrendim ve yakında daha iyi olacaksın.
<laughs> Harika hissediyorum. Büyük anne, artık oynayabilir miyiz?
Tabii ki kuzucuklarım. Önce iyileşme, sonra da oyun.
<laughs>
<laughs>